Bugün yeni gelen gizemli ödüle, yumurtalara ve içeriklere bakacağız. Birazdan vereceğimiz bu bilgiler için sizlerden bu videoya efsanevi beğeni sayısı bekliyoruz ve tabii ki bu video için de beğeni hedefimiz belli. beş bin beğeniyi sizlerden bekliyoruz. Herkes bu videoyu beğenirse ne olur bu beş bin beğeniyi yapmış oluruz ve bizler bu efsane videoya hazırız.
Yaparız.
Sizler de like'larınızı attıysanız, hype'larınızı gönderdiyseniz hazırsınız. O zaman hadi başlayalım. Oyunumuza geldik. Tabii ki yine mağazamıza geçiyoruz. Klasik paketlerimizi açacağız. Bu arada yeni bir yani içerik günü olmasına rağmen yeni paket göremiyoruz. Baktığımızda yani insan bir yenilik getirir ama şu an için getirmemişler.
Aynıları, aynıları duruyor.
Belki hafta içinde gelebilir bir şeyler. Bu arada like'larınızın yanında hype'lar da çok önemli. Mutlaka hype'ı da göndermeyi unutmayın bu video için. Zaten like'ınızı atınca hype'ınızı da direkt oradan yorum kayıyor. Oradan o şekilde gönderebiliyorsunuz. Bekliyoruz hepinizin hype'larını bu video için. Şimdi neyle başlıyoruz?
Rajkovic.
doksan yedi ile başlıyoruz. Tamam.
Buradayken hazır şey yapalım, yeni oyunculara da bakalım.
Evet, onlara da bakalım bu arada. Dün E A bir tweet attı ama bütün oyuncuları göstermedi. Mesela evet, hani Bellingham falan vardı alakasız bir şekilde.
Eski oyuncuları koymuş.
Burada baktığımızda Roberto Carlos'u görüyoruz. Sonrasında bir Henry var. yüz üç gen ikisi de. Mateus da Meo gelmiş. O da yüz üç gen ve evet. Yani inanılmaz.
Yakışan oldu hocam. Hani Osim, Osimhen gibi bir adamı.
Gerçekten çok güzel oldu.
yüz üçgen yakışar.
yüz üç gen Osimhen. Fotoğraf da bayağı iyi duruyor ve yüz üç gen Osimhen artık oyunda.
Osim, Osimhen bu kartı bayağı iyidir, hatırla şeyi.
Bayağı iyi harbiden.
Biz Galatasaray Fener maçı falan yaptık ya. Bir de Galatasaray kadrosu kurduk.
Aynen, bayağı iyi. Doğru.
Osimhen'in o kartları bile iyiyse.
Ama kartın tek sıkıntısı var, becerisi üç.
üç beceri. Ya o
Başka bir... Onda da topuktan topuğa at geç, zaten hızlı geçiyor.
topuktan topuğa veya neydi o bir tane hareket? Ball roll gibi bir hareket var.
Aynen.
Adı neydi ya? O
Yaparsın onu, geçersin. Sonrasında Schmeichel'ı görüyoruz.
Schmeichel.
yüz iki kaleciyi.
Buradaki en önemli kartlardan birisi Schmeichel.
Doğru bu arada. Çok doğru.
Çünkü kaleci sıkıntısı var.
Sonra evet.
Hepsi önemli de.
Yani genel olarak da baksana bayağı bir yüksek.
Aslında o bakayım. Hepsi önemli kartlar zaten de.
Yani ama kaleci biraz daha değerli.
Schmeichel kaleci bayağı Buffon yaşın bayağı pahalı. Belki onun tahtını biraz
O bile daha pahalı. Bu da, bu da, bu da pahalı kalabilir. Bilmiyoruz.
olur çünkü kaleci sıkıntısı hep var bizim oyunda. Niyeyse artık.
Sonra sağ bek Puyol gelmiş yüz iki. Lukaku'yu görüyoruz. Olmo'yu görüyoruz. Böyle böyle devam ediyor. Sonrasında şu an burada gözükmüyor ama Amrabat'ta doksan dokuz gen gelmiş bizim ligden.
Hı hı.
Başka var mı?
Yok herhalde.
Yok herhalde galiba.
De Gea'nın res ha James Rodriguez geri döndü bak.
Olabilir. Evet, James de geri döndü. yüz bir gen sağda.
De Gea da aynı şekilde.
De Gea'nın fotoğrafı mı?
De Gea'nın fotoğrafı, bir de De Gea'nın kendisi de bir ara, bir yıllık aradan sonra geri döndü.
Evet. Aynen. Bu şekilde.
Adam, adam bir sene yattı ya. Adam bir sene yattı ya.
Harbiden bir sene ya yatmamışlar, antrenman yapmışlar da.
E şimdi Rabiot falan da aynı. Ya tabii yatma. Benim yatma dediğim hani futbol oynama.
Yani doğru. Yani futbol oynamıyor. Takım, herhangi bir takımda olmama.
O. Yoksa adam da antrenman yapsa bir sene sonra nasıl kalecilik yapacak?
Yani yoksa oynayamaz, asla oynayamaz yani. Şimdi geldik takasımıza. Ee, buradaki bölüme geçmeden önce bakın en başta artık yeni bir oyuncumuz var.
Stam gitti.
Stam yerine artık yeni oyuncumuz burada Henry oldu. Ee, şimdi düşündüğümüzde bakın Stam kaç gendi?
doksan sekizdi değil mi?
Hayır, normal etkinlikteki en iyi kartı bize çıkan yüz üç gendi.
yüz üçtü.
Henry de bakın yüz üç. yüz gen kartı geldi onda. Bu şekilde buna Vio Bio fark ettiniz onu. Anladın mı?
Anladım.
Hani aslında yüz gen değil de doksan sekiz geldi.
Anladım. Anladım anladım.
Anladın, anlayan anladı.
An- anladım.
Evet, yani Henry'nin kartı gelmiş.
Şimdi hocam baktığımızda tamam kart güzel, Henry güzel ama şöyle bir sıkıntı var.
Baktığımızda işte
Şimdi siz bunu dereceli yapıyorsunuz ama zaten ilk iki dereceyi yapmak kolay ki hocam.
evet,
Ondan sonrası daha zor. İlk derece için bir de bir mas Mascherano, Mascherano. İkincisi için bir Mascherano kaç yaptı? iki. Sen şu an iki Mascherano değerinde adam veriyorsun.
bunu dört veya beş vermeli.
Bundan sonrakiler zor.
Anlatabiliyoruz değil mi?
He, sen mesela şimdi bu adamı doksan sekiz gen yap.
Böyle bu çok kolay. Bu biraz kandırmacı oluyor bu biraz.
Yap bakayım beş dereceli bir üstüne bak bakayım o zaman ne oluyor.
Yani istediği şeyler de az şey değil baktığımızda. Şuraya bakar mısın?
Bakayım. Bence değmez bu arada, yapmayın. doksan sekiz gen adam için iki tane doksan sekiz vermem ben.
Yok ya.
Bir de üstüne doksan beş artı üçten yıldırım oyuncusu vereceğim ve takas yaparım. Belki Henry'nin yüz üç çıkar yanda.
Doğru. Harbiden öyle. O yüzden biraz değecek gibi durmuyor. Yani gitsinler dört beş dereceli versinler artık, onlar yapılır. Ama bunu iki ile yapmasınlar.
Veya şöyle bir şey yapsa bu, bu oyunculara özel, bu oyuncuların dereceye yükseltmesi kolay olsa ama onu, onu bozacağız ya, derece sistemi tamamen bozar bunlar.
Yani doğru. Evet, doksan yedi gen de buradan da çıkarıyoruz.
Ito.
Ito arkada bu şekilde doksan altı ve doksan beş çıkardık. Şimdi ise Justin'e geçtik. Bakalım Justin'de neler çıkaracağız. Yine geldik üç bine. Ve üç binden çıkaracağımız oyuncu bakalım kim olacak? Geliyor.
Acaba Soperit'in söylediği zincir yüz üç paketi falan.
Onlar herhalde bu hafta içinde gelir ya.
Bakalım. İtalya.
İtalya'dan S N T e, hep çıkıyor.
Yo neydi?
Hep çıkıyor.
Retegui mi? doksan yedi Retegui miydi?
Hep çıkıyor. Evet, doksan yedi gen
Bu adamın saç baş dağılmış, uykudan kaldırıp mı fotoğrafını çektiniz adamın ya?
çıkardık. Şimdi geldik takasımıza. Takastan ne çıkaracağız?
Almayacağım, almayacağım, istemiyorum.
Geldik. Takas burada. Ve hazırız. dört oyuncuyu gönderiyoruz. Ve hadi. Hadi bir yüz üç buradan. Hadi şaşırt bizi. Gelsin yüz üç. Ne geliyor? Hollanda'dan kim var?
Hollanda.
Stoper.
Stoper. Ajax. Hato.
Hato.
El Hato.
İyi. iyi güzel. Hato yükselebilir. yüz gen olabilir. Ve doksan sekiz gen Hato'yu çıkarıyoruz. dört oyuncu.
dört oyuncu.
İyi, buradan iyi çıktı aklımıza. Bunları çıkarmış olduk Justin'e. Evet, bu arada bu etkinlik için bir yıl dönümü serisi gelmiş ve gördüğünüz gibi burada ilk başta yine üç tane ödül, üç tane miydi? üç tane mi? dört tane.
üç tane bedava ödül.
Onları alın mutlaka.
Bir cevher, bir coins, bir de seksen beş doksan paketi.
Bir de oyuncu değil mi? Aynen, onları alın mutlaka, bedava ödül çünkü. Ve sonrasında görüyorsunuz başlangıç olarak doksan beş yüz üç gen paketimiz var. on altı lira bu paket değişik olabiliyor ve bugün de denemek istiyoruz. Belki güzel bir şey başlayabiliriz. Eğer bunu da yine eskiden bir kere devam etmiştik, bayağı bir açmıştık.
Sonuna, e, sonuna kadar gitmemiştik de bayağı bir bin liraya yakın harcamıştık buraya.
Sonlarına iyice çok yakınlaşmıştık ama. Eğer yine böyle bir paket açılımı istiyorsanız mutlaka hem yorumlarda belirtin. Yıl dönümü serisi açtı hem tabii ki like'larınız da bu konuda önemli. beş bin beğeni sizlerden bekliyoruz. O zaman bir başlayalım mı?
Başlayalım.
Bu paketi bir açalım bakalım ne çıkaracağız.
Evet geldik. Bu arada şu an bir şey fark ettik. Görüyorsunuz yıldönümü zincir paketi yazıyor. Az, acaba o bizim heyecanla beklediğimiz mağazaya gelmesini istediğimiz paket aslında burada mı?
Olabilir.
Çünkü biliyorsunuz bunun devamında da olabilir. Bunu support atar gün içinde. Ona bakarız ama harbi burası olabilir. Ve geliyor oyuncumuz. Kim geliyor? S Medo, S N T değil.
Bosna Hersek.
Ee, ha, Ahmet ha, Ayradovic miydi?
Hayır, Hayradinovic miydi? Hadzi Ahmetoviç ha.
Hadzi Ahmetoviç.
En düşüğü çıktı.
En düşüğü. Evet, burası en düşüğünü bize vermiş oldu. Şimdi bakın bu sayede buradan geliyoruz. Hem points'imizi alıyoruz. Hem cevherimizi alıyoruz.
İstersen şunu da açalım mı?
kırk lira. Bu tamam, bunu da deneyelim. Bunu da deneyelim.
Onu da açalım. Bakalım ne olacak ondan.
Ve üstüne gelip buradan hem points'i hem de coins'imizi alıyoruz. Bu şekilde ödüllerimizi aldık ve şimdi hazırsak bunu da açıyoruz. Ve geldik buradaki ikinci paketimize. Bu sefer düşük verme be. Hadi bak, fiyatı farklı.
yüz üç. yüz üç. Hırvatistan.
O ne? M O.
M O O. Vlasic miydi bu? Yok, Vlasic değildi.
Yo.
Susic, Susic ha. Sucic, Sucic.
Evet, evet.
Sucic, Susic değil, Sucic hatta.
Evet, doksan altı. Buradan ne geldi? Bak yine topluyoruz bunları. Bunları da bu şekilde alalım. Dediğimiz gibi devamını isterseniz buradan yine bu şekilde paket açmaya devam edebiliriz. Yani çıkabiliyor da çıkamıyor da biliyor ama bazen harbi şanslı olabiliyor burası. Ama iki paket acaba ucuz diye mi bir şey vermedi? Öyle mi olabilir?
Ben hocam Allah ucuza mucuza bakmıyor ki, şans.
Yani o da var. Mesela bakın şuraya, mesela şunu açınca diyor ki sana bak üçüncü sırada doksan beş yüz bedava vereceğim. Yani böyle böyle güzel fırsatları da var.
Evet.
Buranın burası bu şekilde. Şimdi hazır Pogba hesabındayız. Buraya geldik ve başlıyor muyuz?
Başlayalım hocam.
Buradan da paketimizi açalım.
Daha biz pa paket bunu açmadık ya. Aa, doğru.
Evet.
Ben de diyorum mağazaya niye geldi? Aa.
Doğru, açmadık, yeni geldik.
Çünkü de oyuncuları gösterdik mağazadan. Burada şu an ne yapacağımız önümüze yazıyor. İkimiz de görüyoruz da dedim ne.
Aynen.
Ya yeter be Billy Gilmore be.
Ya yeter be kardeşim.
Yeter be, babaannen seni bu kadar görmemiştir be.
Harbi be, hep görüyoruz seni artık, yeter. Bak.
Almayacağım, seni de almayacağım ya.
Takviye de hep geliyor ya bak.
Yeter be, takviye istemiyorum ben ya.
Hadi artık. Hadi. Hadi. Gelsin. Verme bak, doksan altı doksan yedi verme.
yüz üç gen Bale bak. Bale affettirir kendini. Ha, senete.
Kone. doksan yedi. Yine olmadı.
Mar Arna Arna ne Manuko'nu muydu bu?
doksan yedi yen.
Manuko değil mi?
Aynen Manu Kone.
Ar tamam.
Çıkarmış olduk. Yine Ito geldi. Bir tane doksan beş çıkardık. Şimdi gelelim önemli bilgiler vereceğimiz konulara. İlk olarak pazara gelmek istiyoruz ve takip listesine geldiğimizde burada biliyorsunuz hangi oyuncular var.
Prodigies yani harikalar.
Yani harikalar diye geçen oyuncular var ve baktığımızda görüyorsunuz bir değişiklik yok. Yükselmesini bekledik ama hala bir yükseltme yapmadılar. Ne zaman yapacaklar? Herhangi bir gün gelir mi? Bunun geç olmaması lazım. İnsanların bunları görüp biraz daha heyecanlanması lazım.
Yani hem pazar bozuk, ara, aratınca doğru düzgün oyuncular
Evet. Ben mesela izleyin şimdi mesela bak, atıyorum bir kişi hiç Yamal'ı falan Fernandez'e falan bakmadı. Hiçbir şeye bakmadı. Twitter'a bakmadı. Sadece oyun oynuyor. Oyuna geldi, arattı. Bak. Yamal kaçken?
yüz, yüz bir.
Bak şimdi.
Şu an yüz bir.
Bak in-, iniyoruz.
E tamam dayı zaten bitti ki.
Bitti.
Aa bitti.
Bak ha.
Nerede Yamal?
Şimdi bu adam bu Yamal'ı asla bilmeyecek.
Evet.
Sen bunu düzeltmezsen hiçbir şey kimse görmüyor. Şuraya bak ya.
Aa zaten Sen sanırsın ki bu etkinlikte üç tane kart gelmiş.
Evet. O kadar ilginç durumdayız şu anda. Ama görüyorsunuz bunlar bu şekilde yani yükselmemiş. Ne zaman yükselme alır?
Artık en sonunda hepsini beraber mi yükseltecekler?
Umarız öyle yapmazlar. Böyle daha heyecanlı olur.
Yoksa bilmiyoruz artık, onu göreceğiz.
Yani onu göreceğiz ama şu anda durum bu şekilde diyebiliriz bu Prodigies'lerle ilgili. Şimdi uzatmalara mı geçelim?
Geçelim hocam.
Geldik uzatmalarımıza. Dün konuşmuştuk zaten.
Şansları söylemiştik.
Şans oranlarıyla ilgili değişiklikler. Bazıları şey yok, doksan dokuzlar arttı. Öbürü oldu, bu, bu oldu, bu oldu. Görüyorsunuz artık buradalar ve açalım ya artık o kadar maalesef heyecan alabiliyor muyuz?
Aç ya, açalım.
Maalesef.
Na, nada.
Ve geldi yüz bir. Evet, yüz bir gelmiş. Diop alalım buradan. doksan üçgen Diop geldi. Şimdi geldik. Bak buradan geldi yüz üç. Hazır mısın?
Ha. Gel.
Geldi ama bak lütfen geldi bak.
Ha, ha, bize geldi.
Hisset geldi. Bak.
Ben hissede hissedemiyorum ki.
yüz üç. Evet.
Enket ya.
Nketiah'yı alıyoruz. doksan dokuz en iyisi oymuş burada. Ve bu şekilde.
Ne oldu la?
Oğlum. Hah, buton arkadaymış. <laughs> O niye, niye öyle çıktı oğlum?
Tövbe.
Yani evet şimdi. Ha, yani burası bitti. Açın deneyin. Ne çıkaracağınız yorumlara yazın ama bu şekilde olmaması lazım. Uzatmalarını tekrardan söylüyoruz. elli kere söyledik. Uzatmaların gerçekten yakışmıyor uzatmalara. Değil mi?
Şimdi futbol merkezine gelelim Enes hocam.
Futbola geldik. Merkezimize geçtik ve haftanın takımı. İkinci haftanın takımı geldi.
Evet. İlk olarak şeyden başlayayım sen direkt yenilikler kısmına geçelim. Orada bir şey var mı ona bakalım.
Geldik yeniliklere. Buradan
Burada önemli maçlar milli takım arası olduğu için milli takım arası maçları var.
aynen buradan git dediğimizde direkt zaten şeyi gönderiyor bizi buraya.
Aynen, önemli maçlar bunlar. Denemedik bu arada, daha oynamadık gördüğünüz gibi. Zorlukları morlukları nasıl?
Mesela bakalım şöyle bir tıklayalım.
Hiçbir fikrimiz yok. Aynı puanları duruyor.
Yani puanlar falan her şey aynı. Bakarız, zorlukları görürüz ama yani baktığımızda bu maçlar eklenmiş. Sonrasında burada geldiğimizde zaten haftanın takımı da gözüküyor.
Şimdi haftanın takımına geçelim Enes hocam.
Geçelim şimdi haftanın takımına.
Haftanın takımı sözde ama iki haftada bir gelen haftanın takımı.
İki haftanın takımı. Doğru.
Görüyorsunuz bak, Support'un doksan altı gen dediği bu.
Burası aynen.
Takım gene doksan altıymış. Totu burada. Geçen hafta en fazla doksan sekiz var değil mi? doksan sekiz mi?
Evet, evet.
Rafinha falan var. doksan dokuz Saka ve Lewandowski gelmiş. Bakalım kaç puanmış Enes hocam onlar? altı yüz puan. altı yüz puan. Ben bu adamı alacağım da bu adama iki tane üç tane Totu gelecek de sonra bu adam yükselecek.
Yani çok mantıklı değil.
Çok mantıklı, hiç mantıksız, çok mantıksız bir sistem. En azından şey bile daha iyiydi biliyor musun? Bu geçen seneki şey sistemi. Neydi onun adı? Normal Division arası pa-, ek, paket ek, ek sistem bile daha iyiydi.
Evet, doğru.
Konsol Totu ne güzel kullanıyor. Sürekli her hafta geliyor.
İşte bize niye iki hafta bir geliyor?
Üst, <clears throat> üstüne üstüne hani takas S B C'lerde sürekli Totu istediği için Totu fiyatları, Totular sürekli değerli oluyor.
Bunun amacı ne?
Çünkü
Ama bu sefer o yedi gün yazıyor bu arada.
vallahi bilmiyorum, belki haftalara çevirebilirler. Ama çevirmeleri lazım hocam.
Değiştirdiler mi?
Bir de bu, bu da bu yani bak yani çok basit ya ya.
Bunda da yedi gün diyor. Bu arada değişmiş galiba.
Eğer değişirse yapmaları gerekeni yapmışlar. Çünkü bak hatırlayın ilk geldiğinde bu on dörttü. Değil mi?
Evet, ilk gün ilk on dört, on dörttü.
Bundan zaten iki haftada bir demiştik. İyi bakalım. Değişirse güzel olur. Ya baktığımızda oyuncular böyle. Zaten bu kadar.
Ya zaten konsola geliyor zaten bunların hepsi. Bunları bunlar seçmiyor ki.
Yani bu da yedi gün bu arada.
Bu olmasa gereken çok basitti bunda burada. Bu Totu gelecekti. Totu bir paketi mesela atıyorum. Açacaktın. Oradaki en düşük adam da çıkabilecekti. Buradaki Saka Lewandowski çıkabilecekti. O şekilde yapmaları gerekiyordu ama böyle yapmayı
Doğru. Ama buradan bir oyuncu almayı düşünüyorsanız mutlaka yorumlara yazın hangisi seçeceksiniz. Bu hafta için seçmek istediğiniz oyuncu varsa onu da yorumlara yazın. Şimdi ise geldik etkinliğimize, bir giriş yapalım ve geldik etkinliğimize.
iki, iki haftamız kalmış.
Harbiden öyle hızlı geçiyor zaman ve şimdi girişe geldik. Evet, girişteyiz.
Burada gördüğünüz gibi ikinci hafta ve üçüncü hafta. Üçüncü hafta ödülü açıldı. Biz ikinci haftayı da almadık.
Aynen.
Al istiyorsan hocam.
Alalım buradan. Hemen sizler de unutmadan mutlaka burada ödüllerinizi alın.
Zaten kolay.
Zaten gitmiyor da zaten ama mutlaka unutmayın.
Ya etkinliğin son günü alsan daha olur. Direkt geldiği gibi alsan da olur. Bak fark etmiyor çünkü
Aynen bu şekilde bakın almış olduk. Şimdi ana bölüme geçiyor muyuz?
ana bölüme geçelim ama orada bir yenilik yok şu an.
Şu an evet burada hiçbir şey yok.
Biz daha doğru düzgün oynayamadığımız için puanı falan harcama hiçbir şey yapmadık.
Yok. Aynen.
Takılıyoruz. Şimdi geldik ödüller bölümüne. Ödüller bölümünün gördüğünüz gibi üçüncü haftası açıldı.
Zafer Dizilişi diye bir isim var.
Böyle bir şekil şükül yapmışlar. Güzel duruyor ve yine her, her, geçen iki hafta olduğu gibi iki tane altın yumurtamız var.
Evet. Birisi burada.
Birinci altın yumurtamız burada ve doksan altı gen Bremer. Söylemiştik size, Fernandez'den göstermiştik.
O da gelmiş.
O, o da gelmiş. Muhtemelen şimdi iki tane daha kaldı. İki tane de kaldı. Belki sonra yine getirirler.
Şimdi bir ekstra mı var o zaman? Orada Bremer yoktu galiba o yazıda.
Yoktu o. Support'un yazda Bremer yoktu. Bize Bremer Fernandez'de vardı.
Fa- bir tane daha ekstra mı gelecek acaba? Bilmiyoruz.
Bakacağız artık, göreceğiz.
Ama ilk yumurtamızı da buradan alalım bu haftanın ilk yumurtasını.
Hatta en son burada puanlarımızı da harcayalım. Burada çünkü bir giz.
Olur. Bu yol çok iyiydi be.
Giz burada çok iyi. Kalsın bu. Şey, gizli bir ödül var.
Evet, ona bakacağız.
Sonda. Ona da bakacağız şimdi. Onun için puanlarımızı harcayalım.
doksan altı Bremer ve beş yüz bin coins. Şimdi geldik buraya.
Başla hocam.
Evet.
Bu sefer bu hafta on tane ödül alıyoruz.
Evet.
Geçen haftalarda on beşti. Bu sefer ama şöyle bir olay var. Ee, geçen hafta mesela yüz puandan on beş tane ödül alıyorduk. bin beş yüz puan harcadık. Bu hafta hepsini yüz altmış puan yapmışlar. on ödül bin altı yüz puan almak için gerekiyor. Zaten puan kasmak kolay biliyorsunuz. Aa baksana Langır Chair.
Çok güzel olmuş bu arada.
Langır Chair olur. O böyle şeyleri zaten
Ya görsel olarak zaten inanılmaz bir seviyedeler yani.
gö- görsel olarak, tasarım olarak hepsi ona kimsenin laf ettiği ki.
Hani hiçbir çoğu oyunda böyle bir şey yok zaten de.
İnsanların laf ettiği olay etkinliklerin basit olması, çok basit olması ve üstüne hani şey olması, nasıl diyeyim?
Yani çok basit olması artık. Kolay bitmesi.
Kolay bitmesi, hani kolay bitmesinin hem iyi yanı hem kötü yanı var. Bir de az etkinlik, yan etkinliği iyice sağlaması.
Evet.
İki, etki, iki haftada bir durmadan sürekli yan etkinlik getirmen lazım senin bu oyuna.
Doğru.
Hani şimdi mesela diyorum haftaya CONMEBOL gelecek ya. Dün konuştuk zaten. Yeni bilgi gelirse yine anlatırız. CONMEBOL bitti mi? Bir tane daha. Ko-, öteki bitti mi? Bir tane daha. Durmadan. Aubameyang.
İyi, doksan sekiz. doksan iki arttı, iyi geldi. beş yüz bin coins'i alıyoruz şimdi.
Ondan sonrasında buradan geldik. iki yüz cevher.
Bunu da siz de yapın.
Aynen. Ve en son ödülümüz de burada geldik. yüz aktarım puanı aldık.
Ve gizli ödül şimdi açılıyor.
Ve kendisi gizli ödül. Ve bakın görüyorsunuz. Kendisi doksan bir genlik Mascherano. Buradan bu şekilde alıyoruz. Zaten aslında tahmin edilebilir. Niye derseniz. Çünkü bakın normal ödüller kısmı gözüküyordu ya. Ödüllerde bir Mascherano eksikti diğer bölümlere göre.
Evet.
Aslında tahmin edilebilir bir şey. Ama ben olsam burada gizli gizemli olarak yaptım ya bunu.
Hı hı.
İki tane verirdim.
Evet.
Yani insan bir tane öyle yapardı.
Evet.
Şimdi bunu bitirdik. Buradaki ödülü de alalım. Bir yüzgen çıkaralım.
Buradaki ödüllerinizi de almayı unutmayın. Yapın. Zaten önemli aşama için gerekiyor. Uruguay.
O kim? Medo.
M D O. Mesut Ugarte.
Ugarte yüzgendi bu arada. Ay değilmiş ya. doksan dokuzmuş ya. İyi ama yine. doksan yedi doksan sekiz çıkmadı.
Güzel. Bu haftaki ödüllerimizi al. Bunu da açalım hocam.
Bunu alalım buradan.
Haft-, haftaya bitecek ve önemli aşama ödülünü de buradan alacağız.
Mutlaka sizler de bunları yapın bu arada. Tekrardan söylüyoruz.
Şimdi ödüller bölümüyle işimiz bitti. Ödüller bölümüne bugün yeni gelen içeriklere baktık. Bir yumurta göstermiştik size.
İkincisi de
İkinci yumurta için gelelim Enes hocam. Kaydık, anlık, anlık indirim bölümüne geldik ve harcama ödülleri bölümünün yanında doksan beş iken Pavlovic'te diğer altın yumurta ödülümüz yanında iki yüz cevherle birlikte.
o da burada.
Bu da, bu da güzel. Ama bence Totti daha güzel. Şu an en güzel yol Totti ve bu yol çok güzel. Bu yıl dönümünün yolu çok güzel bence.
Evet. Tekrardan söyleyeyim, özellikle Bremer için. Yani ona gidip direkt takaslara da koyabiliyoruz.
Bunu da koyabiliyoruz.
Aynı şekilde. Aynı şekilde Paulo işte öyle. Direkt bunlar yani takaslık oyuncular. Haberiniz olsun. Daha öncekilerde de aynısını yaşamıştık. Yine bunlar da yani yüzde doksan dokuz ihtimal bu etkinlik oyuncu sayıldığı için takas olarak kullanılabiliyor.
Evet.
Son olarak da şu Brezilya fuar hediye koduna geçelim. Şu an onunla ilgili bir bilgi hala yok. Başlamış olması lazım mantıken fuarın.
dokuzuna başladı. Şu an biz ayın on Ekim'deyiz.
Aynen. Ama yani bu nasıl olur, ne zaman çıkar, bu F C Mobile standı belki ne bileyim sonradan mı açılıyordur, onu göreceğiz ama oradan da bir kod hala bekliyoruz. O kodu gördüğümüz anda sizlerle de paylaşmış olacağız. Evet, yeni gelen içerikler, paket açılımlarımız, bütün her şeyimiz bu şekilde sizlerle, yumurtalar da aynı şekilde paylaşmış olduk. Güzel de oldu ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.